Varikosel tedavisi nasıl yapılır? Aslında varikosel uzun yıllardır, on yıllardır klasik yöntemle nasıl çözülürdü, ameliyatla nasıl çözüldü ona bakalım. Aslında problem nereden başlıyor? Gördüğümüz gibi genelde solda olduğunu söyledik değil mi biz varikoselin? Aslında problem buradan başlar. Yani pınarın kaynağı burasıdır. Ameliyatlarda ne yapılıyor? Şu bölgeye kesi yapılıyor. Cilt kesiliyor, cilt altı doku kesiliyor. Şu damarlar aslında şematik olarak çizilmiştir bunlar. Böyle kolay gözükmüyor ameliyatta. Bunlar tek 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 bulunup kesilip bağlanmak zorunda. Bunların bir kısmı gözden kaçtığı zaman veya buradaki toplar damar yerine atar damarı kesip bağladığımız zaman testis ölümüne giden bir takım komplikasyonlar olmaktaydı. Asıl tedaviyi nerede yapmamız lazım aslında baktığımız zaman şu bozukluk olan şu bölgede yapmamız. Peki cerrahi olarak niye bura, burada yapılmıyor bu tedavi? Çünkü burası çok derinde. Vertebranın, omurganın yanındaki bir bölgedir şuralar ve buralara girildiği zaman cerrahi olarak bu damarlar bulunamıyor. O kargaşa içerisinde bu bulunamıyor. Bulunsa dahi emin olunamıyor. Başka bir damar tıkandığı zaman, kesildiği zaman bu sefer testis ölüme gidebiliyor veya başka komplikasyonlar çıkabiliyor. Klasik tedavimiz nerede yapılıyor? Kasığın biraz üzerinde şu bölgede tek tek damarlar bulunup yok edilmeye çalışılıyor. Gözden kaçan şu bir iki damar olduğu zaman bu sefer tedavi başarısızlığı olarak karşımıza çıkıyordu. Fakat günümüzde bütün bu zorlukları aşmamızı sağlayan bir takım teknolojik gelişmeler oldu. Embolizasyon tedavisi dediğimiz ameliyatsız, ameliyatlara göre çok daha başarılı, ameliyatlara göre çok daha konforlu, hastanede yatış gerektirmeyen, ameliyatlar sonrası görmüş olduğumuz testis nekrozuymuş, o bölgede enfeksiyonmuş, testisin kaybedilmesiymiş veya ameliyat kesi yerinde fıtık gibi bir takım olaylara, yan etkilere maruz kalmadan yarım saatlik bir işlemle, embolizasyon işlemiyle artık bunu pınarı kaynağından kurutarak olayı çözebilmekteyiz.
Evet, bu videomuzda ameliyatsız varikosel tedavisi nasıl olur onu göreceğiz. Sağ kasık bölgesinde ince bir kateter yardımıyla ana karın toplar damarına ulaşılıyor. Buradan tel ve kateter yardımıyla sol testiküler ven dediğimiz genişlemiş, bozulmuş varikosele neden olan toplar damar içerisine ilerliyoruz gördüğümüz gibi kateter yardımıyla. Damarın en alt ucuna, testise yakın bölgeye kateterimizi yerleştiriyoruz. Gördüğümüz gibi sol tarafta kırmızıyla gösterdiğimiz genişlemiş toplar damarlar varisleri sembolize ediyor.
Evet, bozuk damar içerisine coil göndermeye başlıyoruz. Bu coil kalıcıdır. Ömür boyu burada duracaktır. Bu damarın tıkanmasına neden olacaktır. Kalıcı olması da önemlidir. Bir daha açılmaması lazım. Çünkü bu damar bozuk bir damardır. Coil'imizi yerleştirdik. Tıkanıklık kalıcı ve sıkı olsun diye birden fazla coil atılıyor. Distal bölge dediğimiz en alt bölgeye. İyice kan kaçışını engellemek için yukarıdan aşağı sıkı bir düğüm benzeri titanyumdan yapılmış blokaj yaptık oraya. Daha sonra toplar damarın yan dallarından gelebilecek, oluşabilecek kaçakları engellemek için daha üst bölgeye son yıllarda geliştirilmiş tüylü coil olarak adlandırdığımız, gördüğümüz gibi tıkayıcılığı daha yüksek, daha büyük boyutlarda farklı bir coil yerleştiriyoruz. Bu işlemler yapılırken hasta uyanık, bizimle sohbet eder durumdadır. Bu işlemler esnasında asla acı yoktur. Hasta ne yaptığımızı bizimle birlikte anjiyografi ekranında izleyebilir.